Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, Arık Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda üçüncü paylaşımla sizlerin karşısında yer alıyoruz. İkinci paylaşımımızda konu anlatımlı bir paylaşım yapmıştık. Bu paylaşımda ise bir önceki konuların pekiştirmesi amaçlı bir test paylaşımı yapıyoruz değerli arkadaşlar. Eğitim kurumlarına yönetici seçme sınavı, eğitim bilimleri, eğitim yönetimi ve denetiminin kuramsal temelleri test çözümlemesiyle karşınızda oluyoruz değerli dostlarım. Evet, burada daha çok klasik yönetim anlayışları üzerinde duracağız. Diğer paylaşımlarda yaptığımız gibi önce ben soruyu okuyacağım, sonra birlikte çözümleme yapalım. Evet, kalemimizi alıyoruz. Yukarıda özellikleri verilen yönetim kuramı aşağıdakilerden hangisidir? Üretim süreçlerinin kontrolünü ve planlanmasını kapsamaktadır. Bu yönetime göre organizasyonlarda iş bölümü uzmanlaşma şarttır. İşçi alımlarında deneyimli ve eğitimli olmasına önem verilmektedir. İşçileri para ile yönetmeliyiz denmektedir. Disiplin için hiyerarşik bir örgütlenme gerekmektedir. Anahtar kavram olarak insan bir makine olarak algılanmaktadır. Yukarıda özellikleri verilen yönetim kuramı aşağıdakilerden hangisidir? A. Bilimsel yönetim. B. Yönetim teorisi. C. Bürokrasi modeli. D. X kuramı. Y. E. Y kuramı. Yukarıda özellikleri verilen yönetim kuramı aşağıdakilerden hangisidir? Üretim süreçlerinin kontrolünü ve planlanmasını kapsamaktadır. Bu yönetime göre organizasyonlarda iş bölümü uzmanlaşma şarttır. İşçi alımlarında deneyimli ve eğitimli olmasına önem verilmektedir. İşçiler para ile yönetmeli izlenmektedir. Disiplin için hiyerarşik bir örgütlenme gerekmektedir. Anahtar kavram olarak insan bir makine olarak algılanmaktadır. Evet. Şimdi bu açıklananlar arkadaşlar bilimsel yönetimin özellikleridir. Taylor'ın yani anlayışına girer bunlar. Yönetim teorisi değil, bürokrasi modeli değil, X kuramı değil, Y kuramı değil. Cevabımız A şıkkı. Geçtik diğer soru. Yukarıda özellikleri verilen yönetim kuramı aşağıdakilerden hangisidir? Organizasyonların yönetimsel yapılanmasını sağlar. Kompleks ve büyük organizasyonlarda yönetimin nasıl olması gerektiği ile ilgilenmiştir. Günümüzde de kısmen kullanılan planlama, organize etme, koordinasyon ve kontrol üzerinde durmuştur. Yönetime bir süreç olarak bakan ve ona bilimsellik kazanılan ilk yönetim bilimcidir. Evet. A. Bilimsel yönetim. B. Yönetim teorisi. C. Bürokrasi modeli. D. X kuramı. Y. Y kuramı. E. Y kuramı. Yukarıda özellikleri verilen yönetim kuramı aşağıdakilerden hangisidir? Organizasyonların yönetimsel yapılanmasını sağlar. Kompleks ve büyük organizasyonlarda yönetimin nasıl olması gerektiği ile ilgilenmiştir. Günümüzde de kısmen kullanılan planlama, organize etme, koordinasyon ve kontrol üzerinde durmuştur. Yönetime bir süreç olarak bakan ve ona bilimsellik kazandıran ilk yönetim bilimcidir. Henri Fayol arkadaşlar. Onun yönetim teorisi yukarıda açıklanmış. Yani cevabımız B şıkkı oluyor. Bilimsel yönetim değil, bir önceki soruda çözdük zaten. X kuramı ve Y kuramı da değil. Bunlar zaten klasik kuramlar arasında yer almıyor.
Yukarıda özellikleri verilen yönetim kuramı aşağıdakilerden hangisidir? Daha çok iç faktörler ve verimlilikle ilgilenilmesi gerektiğini, dış faktörlerin göz önüne alınmaması gerektiğini vurgulamıştır. Organizasyonlarda yazılı kuralların oluşturulması, yönetici ve çalışanların bu kurallar çerçevesinde hareket etmesi gerektiğini öngörmüştür. A. Bilimsel yönetim, B. Yönetim teorisi, C. Bürokrasi modeli, D. X kuramı, Y kuramı, E de Y kuramı diyor. Yukarıda özellikleri verilen yönetim kuramı aşağıdakilerden hangisidir? Daha çok iç faktörler ve verimlilikle ilgilenmesi gerektiğini, dış faktörlerin göz önüne alınmaması gerektiğini vurgulamıştır. Organizasyonlarda yazılı kuralların oluşturulması, yönetici ve çalışanların bu kurallar içerisinde hareket etmesi gerektiğini öngörmüştür. Bu arkadaşlar Max Weber'in bürokrasi modelinin özellikleri arasında yer alır. Yani sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacak. Geçtik diğer sorumuz. Yukarıda verilenlerden hangileri neoklasik yönetim kuramları arasında yer almaktadır? A. Bilimsel yönetim. B. Yönetim teorisi. E, üç. Bürokrasi modeli. dört. X kuramı, Y ve beş. Y kuramı. Yukarıda verilenlerden hangileri neoklasik yönetim kuramı arasında yer almaktadır? Şimdi bilimsel yönetim Taylor'ın arkadaşlar klasik. Yönetim teorisi Fayol'un, bu da klasik. Bürokrasi modeli Max Weber'in, bu da klasik. X kuramı ve Y kuramı bunlar arkadaşlar neoklasikler arasında yer alıyor. Yani sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacak. Geçtik diğer soru. Aşağıda verilen yönetim kuramlarından hangisi Weber, Max Weber tarafından ortaya atılmıştır? A. Bilimsel yönetim. B. Yönetim teorisi. C. Bürokrasi modeli. D. X kuramı. E. Y kuramı. Aşağıda verilen yönetim kuramlarından hangisi Weber tarafından ortaya atılmıştır? Bilimsel yönetim değil arkadaşlar. Bu Taylor. Yönetim teorisi Fayol. Bürokrasi modeli Max Weber'indir. Yani cevabımız C şıkkı olacak. X kuramı ve Y kuramı zaten değil. Geçtik diğer soru. Aşağıda verilen klasik yönetim kuramlarının insana bakış açısıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Doğuştan tembeldir. B. Çalışmamak için bahaneler arar. C. Sorumluluk almaktan kaçınır. D. Paraya önem verir. Bundan dolayı para ile güdülenir. E. Kişinin kendini gerçekleştirmek için özgür bırakılmalıdır. Aşağıda verilen klasik yönetim kuramlarının insana bakış açısıyla ilgili olarak aşağıda hangisi yanlıştır? Doğuştan tembeldir. Bu doğru. Çalışmamak için bahaneler arar. Bu da doğru arkadaşlar klasikler için. Sorumluluk almaktan kaçar. Bu da doğru. Paraya önem verir. Bundan dolayı da para ile güdülenir. Bu da doğru. Kişinin kendini gerçekleştirmesi için özgür bırakılmalıdır. Bu klasik yönetim anlayışında yer almaz arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı. Geçtik diğer soru.
Verilenlerden hangisi klasik yönetim kuramlarının sınırlılıkları arasında yer almaz? Örgütteki insanla sadece verim açısından ilgilenmişlerdir. iki. İnsanları makinenin bir çarkı gibi görmüşlerdir. Bu nedenle insanın duygu, düşünce, özlem, coşku ve korkularını aralarındaki etkileşimin davranışlar üzerindeki etkilerini ihmal etmişlerdir. İnsanı insan olarak yok sayan örgüt kuramları geliştirmeye çalışmışlardır. Örgütteki informal gruplar ve içinde yer aldığı çevre göz ardı edilmiştir. İnsanın veriminden çok geliştirilmesine önem verilmiştir. Şimdi soruyu çözelim. Verilenlerden hangisi klasik yönetim kuramlarının sınırlılıkları arasında yer almaz? Örgütteki insanla sadece verim açısından ilgilenmişlerdir. Bu yer alır. İnsanların makinenin bir çarkı gibi düşünmüşlerdir. Bu nedenle insanın duygu, düşünce, özlem, coşku, korkularının aralarındaki etkileşimin davranışlar üzerinde etkini ihmal etmişlerdir. Bu da doğru. İnsanı insan olarak yok sayan örgüt kuramları geliştirmeye çalışmışlardır. Bu da doğru. Örgütteki formal, informal gruplar ve içinde yer aldığı çevre göz ardı edilmiştir. Bu da doğrudur klasikler için. İnsanın veriminden çok geliştirmesine önem verilmiştir. Bu yanlış arkadaşlar. Cevabımız D beş oluyor yani. beşte verilen yanlış. Klasikler için bunu söyleyemeyiz. Cevabımız D. Geçtik diğer soru. Yukarıdakilerden hangisi klasik yönetim kuramlarının eğitimle ilgili yaklaşımlar arasında yer almaz? Eğitim ve okul yöneticisi bir verim uzmanı olarak düşünülmeye başlanmıştır. Bu anlayış bir bakıma okulu fabrika, öğrenci ham madde durumuna getirmiştir. iki. Eğitim yönetiminde verimlilik ve etkililik önem kazanmaya başladı. Böylece verim eğitimde son amacı olmaktan çıkıp eğitimle birlikte düşünür oldu. üç. Entelektüel yetiştiren klasik eğitim anlayışından üretici yetiştiren eğitim anlayışına geçilmiştir. dört. Eğitime yatırım olarak bakılmaya başlanmıştır. beş. Verimli eğitimin çağdaş rehberlik anlayışıyla gelişeceğini savunur. Yukarıdakilerden hangisi klasik yönetim kuramlarının eğitimle ilgili yaklaşım arasında yer almaz? Evet. Bakalım şimdi çözümleyelim. Eğitim ve okul yöneticisi bir verim uzmanı olarak düşünülmeye başlanmıştır. Bu anlayış bir bakıma olumlu fa- okulu fabrika, öğrenciyi ham madde durumuna getirmiştir. Bu doğru. Eğitim yönetiminde verimlilik ve etkililik önem kazanmaya başladı. Böylece verim eğitimde son amacı olmaktan çıkıp eğitimle birlikte düşünür oldu. Bu da doğru. Entelektüel yetiştiren klasik eğitim anlayışından üretici yetiştiren eğitim anlayışına geçilmiştir. Bu da doğru. Eğitime yatırım olarak kullanılmaya başlanmış. Eğitim yatırım olarak bakılmaya başlanmıştır. Bu da doğru. Verimli eğitimin çağdaş rehberlik anlayışıyla gelişeceğini savunur. Yani cevap beşin yer aldığı E şıkkı olacak arkadaşlar. Geçiyoruz diğer sorumuza. Buna göre aşağıdaki ilkelerden hangisinin önemi vurgulanmıştır? Fayol bu ilkeyle her astın bir yöneticiye bağlı olması, bir yöneticiden emir alması ve ona rapor vermesini sağlayacak bir kumanda birliği oluşturmayı kastetmiştir. A. Komuta birliği, B. Merkezileşme, C. İş bölümü, D. Yetki, E. Düzen.
Buna göre aşağıdaki ilkelerden hangisinin önemi vurgulanmıştır? Fayol bu ilkeyle her astın bir yöneticiye bağlı olması, bir yöneticiden emir alması ve ona rapor vermesini sağlayacak bir kumanda birliği oluşturmayı kastetmiştir. Bu da tabii ki komuta birliği oluyor arkadaşlar. Bunun üzerinde durmuş oluyor. Merkezileşme, iş bölümü, yetki ve düzen değil. Cevap A şıkkı. Geçtik diğer soru. Verilen açıklama Henry Fayol'un örgütsel eylemler sınıflandırmasından hangisi ilgilidir? İnsan ve madde kaynaklarının çeşitli tehlikelere karşı korunması için gerekli önlemlerin alınması eylemleridir. A. Teknik eylemler. B. Ticari eylemler. C. Güvenlik eylemleri. D. Mali eylemler. E. Yönetsel eylemler. Verilen açıklama Henry Fayol'un Henry Fayol'un örgütsel eylemler sınıflandırması hangisi ilgilidir? İnsan ve madde kaynaklarının çeşitli tehlikelere karşı korunması için gerekli önlemlerin alınması diyor. Korunması diyorsa arkadaşlar ne oluyor? Bu güvenlik eylemleri oluyor. Yani sorumuzun cevabı C şıkkı. Evet değerli dostlar, bu paylaşımımız burada sona erdi. Başka bir paylaşımda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.